Merhabalar, ben fizyoterapist Gül Sabahat Demirtaş. Bugünkü konumuz manipülasyon, yani halk arasındaki adıyla kütletme. Manipülasyon, yani diğer bilinen ismiyle kütletme, bir manuel terapi tekniğidir aslında. Eklemlere uygulanır ve eklemlerde rahatlık, ağrıların azalması gibi sonuçlarla ortaya çıkar. Kütletme eğer doğru yapılırsa sağlıklıdır. Aslında zaten bir tedavi yöntemidir. Eğer ihtiyacınız varsa, belirli güvenlik testleri yapıldıktan sonra siz eğer manipülasyona uygunsanız rahatlama, ağrılarınızın azalması hissedebilirsiniz. Hemen hemen her ekleme uygulanabilir ama daha çok omurgada yapılan manipülasyon teknikleri karşımıza çıkar. Manipülasyon, diğer adıyla kütletme, o bölgeyle ilgili travma, kaza öyküsü varsa, yine o bölgeyle ilgili bir tümör, kanser durumu varsa, eklemlerin aşırı hareketliliği dediğimiz hipermobilite durumu varsa ve sağlık profesyoneli tarafından eğer uygun görülmezse bu kişilere uygulanmaz. Manipülasyon sırasında duyulan küt sesi eklemlerinizin arasında biriken gazın açığa çıkmasıyla oluşur aslında. Bu sizi çok psikolojik olarak da rahatlatır. Aynı zamanda ani olarak orada bir fizyolojik süreç başlar. Ağrılarınızın azalmasına ve sizin rahatlamanıza yönelik kimyasallar salınır ve bununla beraber siz rahatlamış olursunuz. Tek seans yeterli değil. Özellikle televizyonlarda gördüğünüz işte kütletmeden sonra çok iyi oldum, her şey çok güzel oldu durumlarına çok aslında aldanmamak gerekir. Çünkü bu bir tedavi tekniğidir ve tedavi bir bütündür. Bu kütletme seanslarından, daha doğrusu manuel terapi içinde yapılan manipülasyon seanslarından sonra eğer siz tedavinize devam ederseniz, egzersizlerinizi yaparsanız, hayatınızı buna göre düzenlerseniz çok başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz. Az önce de bahsettiğim yapılmaması gereken hastalar var aslında. O yüzden eğer bilinçsiz ellerde yapılırsa bunlardan biri ihmal edilebilir. İstemediğimiz kötü sonuçlar, felç gibi, ağrılarınızın daha da artması gibi ya da kırıklar gibi sonuçlar doğabilir.